Yeniden merhaba arkadaşlar. İkinci testimizde devam ediyoruz. Birinci soruda U kuralının daha genel hali verilmiş arkadaşlar. Bakın burada A B ile D E paralel olduğuna göre bunların üçünün toplamı üç yüz altmış olmalıdır. Çünkü her kolumuz yüz seksen derece olmalıdır arkadaşlar. Şimdi burada üç x artı on, dört x daha yedi x artı on, üç x daha on x artı on, on çıkarırsam on x olur. O zaman on x'imiz üç yüz altmıştan x eşittir otuz altı buluruz. Bize B C D açısı sorulmuş. Bakıyorum B C D açısı yani dört x sorulmuş. O zaman dört çarpı otuz altı, bu da yüz kırk dört olacaktır arkadaşlar. Yine aynı soru aslında birinci soruyla B A ile E F paralel olduğuna göre demiş. X'in kaç derece olduğu sorulmuş. Bakın burası yüz seksen, burası yüz seksen, burası da yüz seksen gibi düşünülürse toplam beş yüz kırk olmalıdır. bir, iki, üç, dört x var. dört x eşittir beş yüz kırktan x eşittir kaç oluyor arkadaşlar? yüz otuz beş oluyor. yüz otuz beş buluruz. Evet, burada A B, E F, C D paralel verilmiş. Ee, gördüğüm kadarıyla Z kuralı var arkadaşlar. Burada kırk derece. O zaman burası da kırk derecedir. Açıortay olduğu için burası da kırk derecedir. Yine bir Z kuralı var. O zaman alfa iki tane kırktan seksen derecedir. Bize alfa sorulmuş. O zaman seksen derece olur. Üçüncü soruda M kuralı görüyorum arkadaşlar. A B C D'ye paralel, A B E açısı F D E açısıyla eşitmiş. Arkadaşlar bakın çizgiler ve noktalar birbirine eşit olduğu anlamına geliyor. Yani aslında soruyu çok da okumaya da gerek yok aslında. Buradan otuz derece verilmiş. Dolayısıyla bir çizgi ile bir noktanın toplamı otuz oluyor M kuralından. O zaman bir çizgi buradan, bir çizgi buradan, iki çizgi, bir nokta buradan, bir nokta buradan, iki nokta. İki çizgi ile iki noktanın toplamı da altmış yapar arkadaşlar. Alfa altmış derece bulunur. Kalem ucu formülü görüyoruz arkadaşlar. Bakın burada beş, elli eksi alfa ile alfa artı otuzun toplamı x'i vermelidir. Dolayısıyla buradan alfalar birbirini götürür. seksen kalır. Bize zaten x sorulmuş, seksen olur.
Evet, bu da kalem ucuna dönüşebilir veya e, U kuralına dönüşebilir. Buradan uzattığımızda arkadaşlar altmış beş ise o zaman burası yüz on beş olur. Burası kırk ise burası yüz kırk olur. Bakın yine burası yüz seksen, burası yüz seksen gibi düşünürsek x artı yüz kırk artı yüz on beşin toplamı ne yapmalı arkadaşlar? üç yüz altmış yapmalı. X artı yüz kırk artı yüz on beş eşittir üç yüz altmıştan iki yüz on beş, iki yüz altmış beş. O zaman bu da iki yüz elli beş pardon yüz beş yapacaktır arkadaşlar. Yedinci soruda zikzak kuralı var arkadaşlar. Bakın burada yön olarak aynı tarafa bakan açıların toplamı birbiriyle eşit olmalıdır. Bakın sola bakanlar üç x var. Artı doksan var. Bir de x burada var. Yani x artı doksan eşittir. Sağa bakan açılarda altmış ve yetmiş var. Bunları da toplarsam yüz otuz yapar arkadaşlar. Dolayısıyla dört x eşittir kırk yapar. X eşittir on yapar. A B C açısı sorulmuş. A B C açısı üç x olduğu için otuz yapar arkadaşlar. sekizinci soruda U kuralını görüyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört, beş tane x var. beş x eşittir. Buradan bir, iki, üç, dört tane de kolumuz var. Dolayısıyla dört çarpı yüz seksene. Buradan x eşittir. Ee, ne buluruz arkadaşlar? beş, e, beş ile yüz sekseni sadeleştirirsem otuz altı, dört kere otuz altı yüz kırk dört buluruz. Daha sonra bir de M kuralı görüyorum sanki arkadaşlar. Burada bakın bunu uzatırsak şurası yüz kırk dört olduğuna göre burası otuz altı olur. Yani burası da otuz altı olur. Dolayısıyla otuz altı artı otuz altı da yetmiş iki buluruz. Dokuzuncu soruda A E C F'ye paralel. Yani A E ile C F paralel ve A B ile C P paralelmiş arkadaşlar. Yani bununla da bu paralel. P C F açısı kırk derece. Buna göre X açısı kaç derecedir? Arkadaşlar bunu uzatırsam bakın bu açıyla bu açı yöndeş olduğu için burası da kırk olur. O zaman x'imiz de yüz kırk olur.
onuncu soruda bir üçgen benzeri şekil verilmiş. Arkadaşlar burada içerideki açıların toplamı şuradaki dışarıdaki açıların toplamına eşit olmalıdır. Bakın yirmi iki, on sekiz, otuz iki ve on altı. Bunları toplarsak yirmi iki, on sekiz daha kırk, otuz iki daha yetmiş iki, on altı daha seksen sekiz olur. seksen sekiz eşittir kırk sekiz artı x'e. O zaman x eşittir kırk olur arkadaşlar. Kuraldır bunlar. on birinci soruda D bir ve D iki doğruları açıölçerin merkezinden geçmektedir. Çok güzel arkadaşlar. Burada D iki doğrusuyla B C paralel. Bakıyorum D iki ile B C paralel. O zaman şunlara şu işareti koyalım. Paralel olduğunu bir daha bakmayalım. B A D ile A B C açıları tümler. B, B A D açısı burası. A B C açısı burası. Bunların toplamı doksanmış arkadaşlar. O zaman şuraya x dersem buraya doksan eksi x demeliyim. Buna göre D A B açısı kaç derecede demiş. D A B'yi soruyor. Yani bize doksan eksi x'i soruyor. O zaman biz bunu değiştirelim arkadaşlar. Buraya x diyelim. Şuraya doksan eksi x diyelim. Doğrudan x'imiz cevabımız olsun. Şimdi şurasını bulmamız gerekiyor arkadaşlar. M kuralını uygulayacağız. Bakın burada burası altmış derece. Burası yüz on derece ise aradaki açımız elli derece. O zaman burası elli derece olur. Bakın bununla bunun toplamı burayı vermeli. Dolayısıyla elli artı doksan eksi x eşittir x oldu. Bu x'i bu tarafa atarsam iki x eşittir yüz kırk, x eşittir yetmiş bulunacaktır arkadaşlar. on ikinci sorumuzda bir şekil verilmiş. Bir amblem tasarlayan Neslihan birinci şeklin aynısını kullanarak ikinci şekli elde etmektedir. B A ile D E paralel olduğuna göre demiş. K C L C üssü paralel kenar demiş. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor arkadaşlar. Bakın şimdi birinci maddede B A ile D üssü E üssünün paralel olup olmadığı soruluyor. Zaten D E'nin e, simetrik yapılarak D üssü E üssü bulunduğunu görüyoruz. Dolayısıyla D E ile D üssü E üssü paralel. E, A B ile de D E paraleldi. Dolayısıyla o zaman bunlar da birbirine paralel olur. Yani birinci madde doğru.
İkinci maddede bir açı vermiş arkadaşlar. B K B üssü demiş. Bulalım. B noktası burada, K noktası burada, B üssü burada. Şuranın yüz yirmi derece olduğu söyleniyor arkadaşlar. Böyle bir şeyin zorunluluğu yoktur. Çünkü bize şuradaki açıyı vermeliydi arkadaşlar. Eğer burayı yüz yirmi verseydi şurası yüz yirmi, şurası altmış, simetrik olduğu için burası da altmış olacaktı. Fakat buranın yüz yirmi verildiğine dair herhangi bir bilgi yok. Dolayısıyla burası yanlış oldu. Evet. Birinci maddemiz doğru, ikinci maddemiz yanlıştı. Şimdi üçüncü maddeye baktığımızda B C'nin B üssü C üssüne dik olduğunu sorguluyor. Bakıyorum B C, B üssü C üssü. Arkadaşlar yine aynı ikinci maddede olduğu gibi buradaki açıyı bilmediğimiz için, yani bize şeklin açısı verilmediği için buradaki açılarla ilgili yorum yapamayız. O yüzden bunun da doğru olduğunu savunamayız. Cevabımız yalnız bir oluyor arkadaşlar. Testimiz burada bitti. Üçüncü testte görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.